Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates püreli, köfteli harika bir fırın yemeği hazırladım. Tarifime geçmeden önce videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hadi buyurun tarife geçelim. Öncelikle köftemizi hazırlamakla başlayalım. 500 gram kıymamızın üzerine bir kase ekmek içini ekledim. 1 adet yumurta, baharat olarak tuz ve karabiber ekledim. 2 adet rendelenmiş suyu sıkılmış kuru soğan, 2 diş de sarımsağımı ekleyip köfte harcımı 3-5 dakika kadar güzelce yoğurdum. Küçük bir fırın tepsisinin tabanını yağladım ve köfte harcımı tepsime alıp elimle bastırıp tepsime yaydım. Fırınım 200 derecede ısınıyor. Önce köftemi 15 dakika pişirdim. Patates püresi için 5 adet haşlamış olduğum patatesimi 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı tuzumu ekleyip patateslerimi ezdim. İçerisine 1,5 çay bardağı soğuk sütümü ekleyip güzelce karıştırdım. Köftemi fırından alıp patates püresini üzerine bir kaşık yardımıyla döküp her yerine güzelce yaydım. İnanın çok lezzetli, harika bir fırın yemeği, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ben üzerine tulum peyniri kullandım, rendelenmiş halde. Siz dilerseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Üzerine birazcık da tereyağı ekleyip 200 derecelik fırında güzelce kızarana kadar pişirelim.
Yemeğimiz pişti. Hemen dilimleyip servis tabağına almak istiyorum. Yanına pirinç pilavı çok yakışıyor. Ben o şekilde yaptım. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.